Merhaba Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'nun Hollywood dergisindeki cesur pozu, Mert Ramazan Demir'den tepki. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Afra Saraçoğlu son dönemde cesur ve iddialı pozlarıyla magazin gündemini meşgul etmeye devam ediyor. Hollywood temalı bir dergide yayınlanan son fotoğraf çekiminde Afra hem duruşuyla hem de kıyafet tercihleriyle dikkat çekiyor. Sanatçının bu fotoğrafı, onun kendine güvenen, sınırları zorlayan bir birey olduğu imajını daha da pekiştirdi. Afra Saraçoğlu'nun bu cesur pozu sosyal medyada da büyük yankı buldu. Takipçileri ve moda eleştirmenleri oyuncunun estetik duruşunu ve stilini övse de, bazı çevreler bu pozun fazla iddialı olduğunu iddia etti. Ancak Afra'nın özgür ve özgün duruşu bu tür eleştiriler karşısında her zaman dik durdu. Öte yandan oyuncunun sevgilisi Mert Ramazan Demir bu poza ilişkin düşüncelerini kısa ve net bir şekilde paylaştı. Mert, Afra'nın sanatsal ifadelerine ve kişisel tercihlerine saygı duyduğunu belirtirken, özel hayatlarında karşılıklı desteğin daha önemli olduğunu vurguladı. İkili, bu tür tartışmaların ilişkilerini etkilemesine izin vermeden birbirlerinin kariyerlerine ve kararlarına destek olmaya devam ediyor. Afra Saraçoğlu'nun Hollywood dergisine verdiği bu pozla, oyuncunun sınır tanımayan stili ve özgüveni hem hayranlarını hem de moda dünyasını etkilemeye devam ediyor. Mert Ramazan Demir'in sakin ve destekleyici yaklaşımı, çiftin uyumlu ve güçlü ilişkisini ortaya koyuyor. Böylece magazin dünyasının ilgi odağı olan bu çift, hem cesur adımlarıyla hem de birbirlerini anlayarak ses getirmeye devam ediyor. Afra Saraçoğlu'nun bu yeni imajı, onun sadece oyuncu olarak değil, aynı zamanda cesur ve özgün bir stil ikonu olarak da yükseldiğinin kanıtı. Hollywood dergisinde yayınlanan fotoğrafta, Afra'nın duruşundaki kararlılık ve cesaret, fotoğraflara yansıyan enerjiyle birleşince, genç neslin yeni temsilcisi olarak öne çıkıyor. Bu pozların yaratıcı ekibi, Afra'nın doğal duruşunu ve eşsiz güzelliğini ön plana çıkarmak için çalıştıklarını belirtti. O arada Afra'nın moda ve sanat dünyasındaki yükselişi sosyal medyada da büyük ilgi gördü. Binlerce beğeni ve yorum alan bu kareler, genç oyuncunun sınırları zorlayan ve kalıpların dışına çıkan tarzını daha geniş kitlelerle buluşturdu. Ancak bu cesur kararların yanı sıra Afra Saraçoğlu'nun kariyerindeki yeni projelerde konuşulmaya başlandı. Yakında ekrana gelecek yeni film ve dizi projelerine dair ipuçları vermesi hayranlarının heyecanını artırdı. Sevgilisi Mert Ramazan Demir ise bu süreci kendi dünyasında sakin ve destekleyici bir tavırla yönetiyor. Afra'nın sanatsal ifadesine değer verdiğini sık sık dile getiren Mert, medya yorumlarının ilişkiyi bozmasına izin vermiyor. Çift, sosyal medya paylaşımlarıyla da birbirlerine destek olduklarını ve birbirlerinin profesyonel